Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Arkadaşlar bugün sizinle kalp oyunu oynuyoruz abi. Kalplerimizi yapmaya çalışacağız. Tabii şu an kalbimiz tam. O ilk kalbimiz için eşyalarımızı topluyoruz. Evet, bir saniye. Bakalım kalp yapımız nasılmış. He. Yok, bu kalp yapımı değil. Sana direkt pusula yap diyor. Evet. Ondan sonra ne yapayım? Abi şurayı aç. Bir şey yok. Şuradan açalım nasıl yapılıyormuş. Kalpler. Evet. Bakalım kalplerimize arkadaşlar. Sizin için bu oyun modunu almayı düşündüm. Aa, şimdi. Aha, domuz. Neyse boş ver. Bir sürü domuz toplayacağız. What? Ben pişmiş domuz eti istiyorum ya. Niye istemeyeyim? Allah Allah. Yakıtı da alalım. Ver şunları, ver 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 ver. Oh. Kömürden de yapılıyordu bir tane. Gel buraya domuz. Hayırdır? Yeah. Evet, 3 tane çıktı bile. Mükemmel. Burada köyde de biraz şey yapayım. Aa, tavuklar. Tavuk. Gel bakayım. Tavuk sen de gel buraya. Gel buraya, öleceksin. Öldürdük. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz şu anda. Wow. Köylü evleri yeni güncellemeli. Tamam. Köyler demirci nerede? Demir golem burada. Belki öldürürüz. Heh, tamam. Aynen. O zümrüt bulduk. Al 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 al. Elmaları da al. Ekmekleri de al. Evet. Bayağı iyi gidiyoruz. Burada da bir şey vardır. Evet. Tabii ki de var. Ama kötü bir şey var. Şimdi şurada bir şey belki vardır. Oğlum demirciniz nerede sizin ya? Üf. 2 saat beni uğraştıracaklar. Aç bakayım şunu. Hemen açtık abi. Domuz kalbi. Aa, önce toprak kalbi yapalım. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Şunları koyalım. Şimdi toprak kalbimizi ilk başta yapıyoruz abi. Evet. Toprak kalbimize yetecek kadar topladık. Şimdi şuradan bir toprak kalbi yapalım. Crafting table kalbi var. Yapmak istiyorum. Ha. Crafting table. Şuradan bir tane kazalım.
Crafting table'ımızı da yapalım abi. Evet. Crafting table. Hadi. Oğlum hadi. Bir tane crafting table. Ve tamamdır. Evet. Kalplerimize geleceğiz. Aynen. Evet. Buradan toprak kalbimizi yaptık. Ekstra bir tane kalp kazandık. Ne işimize yarıyor? Ha. Biz abi ne oluyor? Allah. Ne oluyor harbiden ha? Şimdi ikinci kalbimiz ne yapabiliriz? Hemen bakalım. Şu an toprak kalbimiz var. Crafting table şeyi. Crafting table kalbi yapacağız. Bunun için biraz odun. Evet. Sonra şuradan dönüştür odunları. Evet. Evet. Allah, iki tane yaptık. Bir tane daha kazayım. Evet. Bir tane. Aynen şöyle. İki tane oldu <laughs> artık. Hadi bakalım. Şimdi crafting table kalbimizi yaptık abi. Evet. Bu kalplerin özelliği de var. Onları da tabii ki öğreneceğiz.
Out of thin air near you. 28
Ha, bir saniye. Şimdi ne yapabiliriz? Aga. Tavuk kalbi olmaz. Ne yapabiliriz diye bakıyorum. Ha, 3 tane daha domuz eti bulursak domuz kalbi yapıyormuşuz. Çok saçma ama olsun, yine de yapacağız. Bu bizim görevimiz. Hadi bakalım. Niye böyle senin evin köylü? Allah. Bu elinde bir şey mi var? Abi git. Oğlum domuz niye bulamıyorum? Domuz verin lan bana. Aa, lan domuz buldum. Domuz bekliyorum. Domuz arkamda. Hadi bakalım. Ben bir tane mi yiyeceğim? Domuz. Gel lan buraya. Allah. Hemen çantadan pişmiş domuz etlerini getirin. Hoppala ve yedik. Afiyet olsun. Şimdi bir tane daha domuz. Domuz lazım. Bakalım nasıl domuz bulacağız. Şurası bizim ev. Aga. Arkadaşlar bu modu sevdiyseniz lütfen abone olup like atarsınız. Ben de çok sevinirim. Bu aralar hiç abone olup like atan kişiler yok. Şimdi gece oluyor. Yatağa koş.
Hadi bakalım. Uyuruz da domuz hala var mı? Ona bakıyorum ben. Yok galiba arkadaşlar ya. Yok aynen. Artık karar verildi. Domuz yok. Ya ben de bu evime girelim yataksız eve ya. Ama koş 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 koş. Yatak. Yatak. Kalk. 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 Kalk bakayım. Evet. Uyuyoruz ve artık sabah oldu. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Setli zombi gel buraya. Evet evet evet. Bir şey de vermedi. Evet. Şimdi. Aga domuz nereden bulacağız ya? Üf. Nasıl bulabiliriz? Hadi ya artık. Şöyle dolaşacağım biraz da. Bakın. Tamam. Domuz nerede? Yok. Demir golemi <laughs> vuruyordum az kalsın. Abi hiç mi yok ya? Hiç mi yok? Hiçbir yerde yok harbiden arkadaşlar ya. Domuz kalbi yapacağız altı üstü. Domuz domuz domuz. Domuz pirzolası yiyelim. Aga. Aha domuz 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 muz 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 muz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Lan. Bir tane daha domuz. Tavuk. Gel bakayım. Domuz. Yok mu? Aga bir tane domuz kalbi yapacağız. Yeter. Allah. Şimdi arı kovanını parçalarım. Arı burada olduğuna göre arı kovanı yok. <laughs> Aha, aha. Bulacağım. Arı kalbi yapacağım. Abi bu kalpler ne işe yarıyor? Ne yapıyorsunuz lan orada? Arkadaşlar. Aa. Kırdık. Arkadaşlar sinirlendiler. Allah. Allah Allah Allah. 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 Sinirlendirdik onları. Aa, peşimi bıraktılar. Ne kadar çabuk ya. Hadi bakalım. Harbiden domuz yok ya. Oğlum neyini oynuyorsunuz?
Domuz yok, domuz. Yok. Keşke hile yapılsa bu modda ya. Vallahi bir sürü şey yaparım. Saniye ya. Şu evimize bir gideceğim ben. Aga. Domuz yok zaten. Bir tavuk var. Bu evimizde belki bir şeyler vardır. Keşke evimiz elmastan olsa. Ulan. Biliyorum bunu. Fıçılar. Oo! Eve bak. Ev budur be. İkinci fıçıda full ekmek var. Bak nasıl? Evet, çok iyi pişiyor. Oo, bayağı iyi. Yani şunları. Oo, bir de tavuk şey var. Bir de pirzola var. Pirzolarını. Evet, evet, evet. Şöyle. Şöyle. Aynen. Şimdi aç şunu. Bakalım. Tavuk yumurtası. 5 tane istiyor. Bize kaç var? 5. Tamam. Ben şurada tavuk yumurtası. Hı? Lan. Ne oluyor oğlum? Hı? Kürek mi geldi bana? Ne oluyor ya? Aa, bu kalbi elimizde tuttuğumuzda. Aa, arkadaşlar. Bakın, crafting table özelliği. Kürek veriyor bize. Aa, şimdi acaba tavuk özelliğimiz ne olacak? Gel bakayım şuraya. Tavuk kalbimizi yaptık. Bir sonraki kalbimiz domuz kalbi. Ondan sonra yaptık. Ne olsun? Bu olsun. Hedefimiz bu. Bunu görmediniz. Tamam. Ne işe yarıyor? Evet. Aga ne oluyor ya? Fırın kalbini de yaptık. Ana biz acıktık. Hayır yeme. Ha, biz acıktığımız için kalplerimizi kullanamıyoruz. Galiba evet. Bu saldırı. Aynen bunlar saldırı.
Hadi dolun. Aa, meşale. Herhangi bir şey veriyor bize. Ama biraz hasar da yiyoruz. Bu da hasar verme. Bu da hasar verme. Ha. O, bir kalbim dolsun. Ha. Güzelmiş. Sevdim. Bakın mesela. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bakın. Lan o hadi. O, lan. Ha, acıkmışız. Yiyelim. Abi kalplerimizi doldurmak da yani. Dolun. Dol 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 dol. Hadi tavuk kalbi. Fırın kalbi. Oh. Lan. Aa, yavaş düşüş verdi. Aa, abi. Yavaş düşüş veriyor bize. Anladım. Çok iyi. Bunu kullandığımda kalbim gidiyor. Diğerlerini kullanıyorum. Abi acayip iyi özellik. Şimdi mesela böyle bir yerde, yüksek bir yerden düştüğümüzde hiçbir şey olmaz. Ben bu modu bayağı sevdim. Konuşamadım bile. Hadi bakalım. Domuz bulacağız ve ona saldırı yapacağız. Saldırı. Yavaş düşüş atıp buraya inelim mi? Abi. İnersek çıkamayız. Hadi bakalım gidelim. La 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 da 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 da. Arkadaşlar Minecraft filmini izleyenler bu şarkıyı biliyordur. Domuz sende iki tane. Gel buraya. Evet. Sen de gel, belki işime yararsın. 10 tane. La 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 da da. Evet. Fark etmez abi ya. Bir evde crafting table olsun sandık yerine. Bir evde sandık yerine crafting table olsun. Evet. Hadi bakalım. Yok bir şey. Ha, oğlum yani şu evde bir crafting table var. Bir de fıçı var. Fıçıları boş bırakıyorlar köylüler genellikle. Domuz kalbi yaptık. Abi bir tane daha yapamıyormuşuz. Şimdiki hedef kalp bu değil tabii ki de. Ne yapsak oğlum ya? Aklıma bir şey gelmiyor. Elmas kalbi çok uğraştırır. Madene inmemiz lazım. Demir kalbi yok mu?
Bizde tüy var. Tüylerimiz. Tüylerimiz nerede? Neyse abi ya, yat. Şu gereksiz eşyaları da bir fıçıya koyalım. Çok gereksiz var. Ben bunları ne yapayım? Ben şunu ne yapayım? Ben bunu ne yapayım? Ben bunları ne yapayım? Evet şöyle. Ben bunları bir şey yaparım işte. Aga 2 tane küreğimiz olmuş fazladan. He. Sabah mı oldu? Lan bir git. Ne oldu? Ben kaçan zeh. Oğlum yat. Heh. Yat şuraya be. Oo. Mis gibi uyku. İşte bu. Arkadaşlar. Uykumuzu da çektik. Aga, şimdi ne yapacağız? Aç. Bu kalplerimiz var. Bu kalpleri böyle koyabiliyoruz. Yer değiştirebiliyoruz. En sonunda şu olsun. Açalım bakalım ne yapabiliyoruz. Tavuk yapmaya çalışacağım. Şimdi bakalım. Bayağı bir bakacağım. Domuz var, iskelet var. Arkadaşlar bayağı bir kalp var. Yani bir tavuk yapmaya çalışırım. Ha, iskelet de var. Şimdi iki tane. Hop. Evet, öyle bakayım. Hop, hop. Aa, saldırı yaparken de mi böyle? Oo! Vay be. Allah. Bayağı iyi. Abi. Kalkanı bir vücuduma takacağım. Aga bak. Bir saniye. Benim tavuğa ihtiyacım var. Öl bakayım. Bana ne kadar verdi bu? 2. 3 tane daha toplarsak videoyu bitireceğim. Devamını sonra yayınlayacağım. Çünkü bayağı bir uzun oldu videomuz. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak değil. Oğlum burada domuz mu vardı ya? Hadi bakalım. Abi bayağı bir acıkmışız. Bir şunu. Evet. Şimdi. Arkadaşlar inşallah sevmişsinizdir. O kadar emek yaptım bu videoyu yapmak için. Hadi bakalım. Aa, Demir Golem'le savaşalım mı? Gelin abi. Hoppala sataştık. Abi kalbim var. Kalplerim var. Oo, yavaş düşüş. <laughs> Arkadaşlar. Allah. Demir Golem bizi yiyecek. Arkadaşlar bu köyün koruyucusu, o yüzden bir şey yapmak istemiyorum. Hoppala.
Sen geliyor mu benim peşimden? Ya sen ne yapayım ben? Ne yapayım ben? Allah. Öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğimiz için kaç, kaç. Abi öldük. Ya demir golem ben seni var ya. Ulan demir golem seni. Ya abi o kadar da köyümüzün koruyucusu dedim ya. Öf. Abi. Ya sen de bir öl be tavuk. Git öl. Şimdi ben öldüreceğim tekrardan. Hoppala. Bir şey vermedi. Ya demir golem ya. Aga bu nasıl bir şey ya? Cidden ya. Çok ya dedim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum bak. Heh. Bekle oğlum ya. Seni iyileştireceğim. Şöyle eşyalarımızı alalım. Aa, iki tane kalbim oldu değil mi? Neyse. Giy şunları aga ya. Lan benim kalkanım vardı. Allah. Unuttuk abi ya. Neyse. Anında can iksirim de var. Kılıç, balta. Hoppala. Şimdi seni iyileştireceğim ben. Görürsün demir golem. Ya az önce tavuk vardı. Demir golem. Neredesin? Nerede oğlum bu? Aa, burada mısın sen? Gel lan buraya. Ne oldu? Bu sefer öldürebiliyor musun? Görmedim. Ya oğlum. Bir tane kazma çıktı. Sen beni öldürürsün ama ben seni uzaktan öldürürüm. Hadi bakayım. Yiyorsa şimdi gel la. Evet, gelme. Gelme. Daha gelme. Saygı. Yayım nerede? Ha, yayım. Ne oldu kanka? Aa, işte bu. Seni böyle avlarlar. Sen bize öyle şekil çukul yapamazsın. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü gerçekten bayağı bir zaman geçti. Bir sonraki bölümünü başka videoda çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız hala abone olup like atın. Like atarsanız sevinirim. Ve bay bay.